Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft serimize devam ediyoruz. Ve yanımda John King abim var yani. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk be.
Arkadaşlar,
Orada bir şey görüyorsunuz.
ya, hatırlıyorsunuz geçen bölüm obsiden bulmuştuk, lav bulmuştuk.
O dilersen Nether'a gidelim.
Abi bir bence demir set çekelim be.
Demirimiz çok fazla yok ki.
O zaman ben bir demir kılıç çekeyim.
Tamam.
Şuraya bir sıkalım.
Ben bir pantolon alabilir miyim? Oha, demir yok mu hiç?
Ben aldım hepsini.
Uğur bana bir pantolon yapsana. Uğur bana bir pantolon yap, kendine de kafalıkla şey yap. Artarsa dört tane bana söyle yine.
Yanlış.
Bence sen bana ver, ben yapayım.
Abi iki tane kalıyor geriye.
Ben şöyle üstümdeki bir gereksizleri atayım da. Pantolon yapınca mı?
Hı.
Bir pantolona.
İki tane kaldı demirimiz.
Kaç tane pantolon yaptın oğlum?
Bir tane.
At bakayım bana bir.
Al abi iki tane işte. Ben kendime demir kılıç çektim.
Bekle ben pantolon yiyeyim. Pantolon yok da. Tamam. Bekle ben gereksizleri koyacağım şuraya bir. Obsidiyeni koyalım.
Oo abi.
Hı.
Bari o devi, demir ay deri kafalığı ver lan bana. Bir de demir ayakkabılı.
Demir ayakkabılık yok ki bende.
Ay işte şeyi.
Ah, kafalık attım.
Hayır hayır. Deri deri.
Deri yok ki.
Yok mu? Tamam hadi gel gidelim.
Bekle ben gereksizlerimi bırakıyorum.
Aa, bana ayakkabı yap, kafalı al ya. Ayakkabı yat bana.
Hayır, ben kafalık istemiyorum.
Abi ayakkabı yap.
Kabul etmem ki.
Arkadaşlar işte ya.
Arkadaşlar hiç bakmayın. Kendisi.
Arkadaşlar hep ben çalışıyorum. Hep ben.
Tabi tabi. O kadar çok çalışıyor ki arkadaşımız.
Al abi on üç ok.
Bana şey atar mısın Uğur?
Ok attım.
Oğlum aa, o kadar az mı atıyorsun oğlum?
Al birkaç tane var, ona göre bakacağım. Al bir sen.
on üç.
Kaç tane oldu sende?
on üç.
Üç tanesini de harcadın mı lan?
Şeylere sıktım.
Eşek.
Zombilere.
on üç on üç daha kaç eder? Ee, yirmi otuz altı. Al bir sekizlik. Kaç etti? Alsana abi şunu.
Gelmedi ki.
Arkana bakarsan.
yirmi bir.
Bende de otuz bir. Arada on fark var işte.
Tamam hadi gidelim ya. Akşam
Hadi bakalım arkadaşlar. Öleceğiz mi? Abi bence su alalım Nether'dan.
su koyamıyoruz ki alalım.
Kayamayız ona.
Hadi gidelim ben.
Ölüm. Oha sana vuramadım. Hadi arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Ne olacak? Geldiğimiz gibi. Keşke tam kulede de olsaydık. Abi atayım mı seni aşağı?
Lan niye burası karanlık?
Şu an bende çok kasıyor. Heh, kasma durdu. Abi sakın arkadan vurma.
Niye vurayım oğlum?
Ben aşağı iniyorum. Abi sen geldiğimiz yerlere böyle torç koy. Abi ben sadece benim demir demir kazmam var ha. Bir de diamond.
Benim de. Ya niye aşağı iniyorsun?
Abi nereye gidelim?
Yukarıdan mı? Neyse hadi magmayı keseriz magma bloğu.
Ah!
Manyak. Ben tek tavukları mı? Hayır. Öleceğim.
Yaptım. Abi bir tanesine vurayım mı şunların?
Hayır Uğur sakın bak vurma.
<laughs>
Sonra başımıza bela olacaklar.
Kuleyi bulalım ya. O kuleden bayağı iyi şeyler çıkıyor böyle chestlerden. Aşağıda niye böyle karanlık? Lava. Ha bu kule yukarıda mı oluyor aşağıda mı?
Belli olmuyor.
Abi tam lavın yanındayım. Öl de öleyim.
Öl bakayım.
Dokunduğum yere kırıyor ya.
Buraya bak lan. Girsem vallahi ölürüm ha.
Ben şu yukarıdaki ışıkları toplayacağım.
Nether taşı. O Nether'a geldik de işte.
Oğlum bir de kaybedeceğiz abi portalı.
Sıkıntı yok. Portal şu yukarıda da. Yukarı nasıl çıkacağız işte.
Yani yukarı çıkacağız, blok var.
Bende yok.
Toplarsın o zaman.
Iıı. Atamıyorsun değil mi?
Atamıyorum oğlum.
Aha, bunlar kum gibi.
Ih bunu.
Kıramaz mıyım yani?
Zaten kıramazsın bile bunu.
Tamam sus.
Hadi gidelim mi?
Abi şu beyaz şeylerden çıkan şeyler ne?
Ya.
Nedir? Kuvarsı. Ne işe yarıyor bunlar?
Boş ver.
O zaman atıyorum. Hiç almayayım daha.
E, yanında bulundu da.
Almadım ha hiçbirini.
Neyse hadi Uğur portala gidelim.
Hadi gel gidelim.
Nether'da hiçbir şey yok ki oğlum. Kule olsa neyse de. Gaz da yok.
Şey,
Bakalım yani.
şey şansa işte. Şansa güzel yer çıkınca çıkıyor. Ee, nedir bizim kulüp? Şey nerede bizim?
Portalı kaybettik.
Burası aşağısı lav mı? Yoksa lag'dan yüklenmiyor mu?
Tabii ki de lav olur. Başka ne olabilir? Ama karşıda evet. Uğur gel. Uğur çabuk ol.
Karşıda değil.
Karşıda evet karşıda.
Değil.
Karşıda hatırlıyorum ben.
Hadi yol yap.
Uğur dikkatli gel.
Gaspar gel. Gel Gaspar.
Ya yalan atma Uğur.
<laughs> Nasıl korkuyor?
Bak Uğur bak şakası olmaz mı?
<laughs>
Çok korkuyorum oğlum.
Abi şu an var ya atlayış yapardım ama altımız lav değil mi lan?
Evet.
O zaman hiç riske gerek yok hacı.
Şuraya şuraya.
<laughs> Ben düşerdim orada.
Korkuyorum lan düşeceğim diye.
Ben şöyle çifte geliyorum.
Aman be. Erkek adam. Adam akıllı yürür. Bunu bilin. Arkadaşlar.
Ve portal burada değil.
Ben sana dedim abi karşıda değil.
Abi ben torç koymuştum. Torçun olduğu yerlere gitmedik. Geri dönelim Uğur.
Zaten böyle bir yerden asla geçmedik biz. Aa!
Aa!
Düşüyoruz. Dur.
<laughs> Uğur ne yapıyorsun Uğur?
Geri. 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 Sakın bu aradan da düşme.
Burası da mı aralık?
Evet.
Allah kahretsin oğlum, nasıl bir yerdeyiz biz?
Abi dur.
Uğur bir düşersen var ya.
Arkadaşlar çok pis risk alıyorum. Şöyle burada artık çifte basarak gideceğim.
Uğur o kadar da şey yapma.
Şu aşağıda olabilir mi portal? Lan. Veletler. Bizim portal nerede?
Bence arkadaşlar biz burada videoyu duraklatalım. Portalı bulup geliyoruz.
Aynen arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Döndük.
Döndük.
Çok e, uzun bir süre aradık ama sonunda torçlardan fark ettik.
Aynen.
Bu arada Uğur düşme. Bak.
Aa orada mı? Ha, ters yöne gidiyormuşum. Pardon.
Allah bir daha gelmiyor mu nedir <laughs> Uğur ben?
Abi ben buradan nasıl atlayacağım buraya?
Nereye?
Atladım arkadaşlar.
Yani Uğur atla buradan. Hadi giriyorum ben.
Çık lan ben gireceğim. Aldım burada.
<laughs>
Arkadaşlar geri gidiyoruz. Arkadaşlar vallahi bir daha Nether'a gelirsem Obsidian'la geleceğim. Çünkü kaybettiğim an direkt
Evet, akşam olmuş, direkt eve gidip uyuyalım.
şöyle. Dilerseniz arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar ilk önce. Aha laga bak. Attı. Videoda kapandı zaten abi. Abi dur. Aha var var. Var var.
Evet arkadaşlar, bir sorun oldu. Hemen geldim. Ee, Minecraft durduruldu. Attım. Zaten arkadaşlar videonun sonuna gelmiştik. Biz de arkadaşlar, sen ne düşünüyorsun abi? Bir bitiriş sözü yapmanı istiyoruz bizden.
Ee, arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Ee, eğer like ve yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Diğer videolar, evet, abone olmayı, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar.
Diğer videolarda
Primci, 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 primci.
diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.